İstanbul Sözleşmesi toplumda yalanı ve iftirayı yaygınlaştırma temelli şeytani bir şey barındırıyor. Akılda kalınsın diye sizlerin de çok iyi bildiği bir örnek üzerinden ifade etmek istiyorum. seksen üç yaşında cezaevinde ölen birisinin hikayesi. Bununla ilgili Fatih Altaylı'nın programında Türkiye'ye haykırmıştım. Bu yanımdaki adam masum diye. Bu adamı cezaevinde öldüreceksiniz. Hepimiz bu adama toprağın altında yüzüne bakamayacağız. Sadece eşi inanmıştı. Geriye avukatı olarak ben kaldım. Bu adam bir gazetenin başyazarı. seksen bir yaşında on dört yaşındaki bir kız diyor ki bu adam bana defalarca tecavüz etti. Polis ifadesi pornografik ifadeleri sayfalar dolusu. Okuyunca ö diyeceğiniz cinsten. Savcılık ifadesi de aynı şekilde. Ben nasıl uyandım? Polisteki ifadede pantolonumu indirdi. Savcılıktaki ifadede eteğimi indirdi. Bu ya pantolon ya etek. Duruşmalar yapılıyor. C H P'nin milletvekilleri, adını da söyleyeyim, Canan Arıtman, ne kadar eşcinsel, feminist kadın dernekleri varsa duruşma salonuna girerken bize yumurta atıyorlar, domates atıyorlar. Bu şekilde duruşma salonlarına giriyoruz. Meslektaşım arkadaşlar bile çocuk tacizcisinin avukatlığını sen nasıl yaparsın? Ama ben onun kitaplarıyla büyüdüm. Cezaevinde ziyarete gittiğimde abi ben seni asla yalnız bırakmayacağım. Ama şunu bana söyle, yaptın mı yapmadın mı? Yapmadığımı biliyorsun. Yapsam yaptım diyecek bir adam olduğumu bilmiyor musun? Tamam. Duruşmalarda bir detayı daha yakaladım ve kızın bakire olup olmadığının tespitini istedim. Adli tıptan bakire olduğu raporu geldi. Karşı taraf itiraz etti. İtiraz eden Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Nimet Çubukçu. Bir sonraki celsede tıp fakültesine gönderildi. Oradan da bakire raporu geldi. İfadelerde tecavüz defalarca. Kızın bakire raporu gelince müvekkilimi tahliye etmek zorunda kaldılar. Sonrasında bu kızı çocuk esirgeme kurumuna alındı. Artı o süreçte çocuk esirgeme kurumlarında nasıl şebekeler olduğunu, çocukların bir çarşı iznine çıkarılırken verilen yirmi liralık harçlık için kimlerin altına yattığını, yirmi liralık harçlık için kimlerin altına yattığını, bunların hepsini öğrenme şansı buldum. Normalde benim o kızı ziyaret etmem suçtu ama çözmem lazımdı. Gittim kızı yurtta ziyaret ettim. Dedim bak yavrum, bu konuşmayı da yaparken yanımda pedagog da vardı, çocuk esirgeme kurumunun müdürü de vardı. Kızı çağırttım. Dedim bak evladım, bu adam bu işi yapmışsa cezaevinde gebersin gitsin. Ben de sana söz veriyorum. Sen eğer yaptı dersen bu adamın avukatlığını yapmayacağım. Senin sözüne bu kadar itimat ediyorum. Sen yalan söylemezsin. Ama eğer bu adam bu işi yapmamışsa sen bundan sonraki hayatında yastığa başını koyduğunda bu adamın çığlıklarıyla uyanacaksın. Yaptı mı?
Yapmadı mı? Kız hiç tereddüt etmeden hüngür hüngür ağlamaya başladı ve ben yalan söyledim dedi. Tamam dedim kızım. Duruşma salonunda üç celse sonra bu kız yalan söylediğini mahkemede itiraf etti. Fakat müvekkilim on altı yıl ceza aldı, on altı yıl ceza aldı ve seksen üç yaşında cezaevinde öldü.
Allah rahmet eylesin.
Bu olaya şahitlik yapan bir kişi vardı. Kızın annesi otuz dört yaşındaydı, cezaevinde öldürüldü. Şimdi bakın, bir kanun diyoruz. Bu kanunun uygulandığındaki domino etkisi nerelere gidiyor değil mi?
Evet.
Bu kişi kimdi? Hüseyin Üzmez'di. Şimdi medyanın ifade ettiği zihinlerimizde Hüseyin Üzmez çocuk tacizcisi değil mi?
Maalesef.
Ve bu çocuk gerçekleri mahkeme salonunda söylediği halde on altı yıl ceza verildi ve cezaevinde öldü.